Merhaba sevgili izleyenler. Yeni bir programla karşınızda olacağız bundan sonra. Ee, birlikte Cüneyt'le
Birlikte demeyelim.
birlikte demeyelim.
Ben onun sözünü vermeyeyim ben sana.
Bazen birlikte diyelim.
Bazen, zaman zaman her zaman olmasın ama arada olacak. Evet.
Çok önemli maçlarda yorumlarını bekleyeceğiz tabii biz senin de.
İnşallah. Ama bundan önemlisi e, birbirinden değerli konuklarımız olacak.
Evet. Evet.
Yerel amatör branşlarda olsun, parkede ismi geçen insanlar olsun ve Türkiye'de e, bu spora gönül vermiş dostlarımız, arkadaşlarımız olsun, olacaklar tabii.
Şimdi şöyle, e, tabii. Evet. E, Türkiye Ligi'nde Süper Lig erkek, e, Süper Lig kadın, e, Birincilik erkek, Birincilik kadın basketbolunu yorumlayacağız bu programda. Ayrıca e, bu pazartesi günü tüm maçların bir panoramasını yapacağız. E, ve hafta içi Euroleague maçlarının e, programını vereceğiz pazartesi günü. E, Cuma günleri ise Euroleague maçlarının panoramasını yapıp e, hafta sonu lig maçlarının, bu saydığım liglerdeki maçların e, programını vereceğiz. E, aynı zamanda hiç yapılmamış bir şey yapacağız. E, İzmir altyapı basketboluyla alakalı.
Evet, benim branşıma, benim ilgi alanıma giriyor.
Evet. Senin özel istediğin e, bir bölümde o.
<laughs> Evet.
E, onu özel çalıştım. E, bunu e,
Artı araya gireceğim. Ee, sevgili konuklarımız, Mehmet Başkan'ın B G L'de çok kuvvetli. B G L erkekler ve B G L kadınlar.
evet.
Ee, dolayısıyla e, sadece benim gördüğüm, izlediğim bazı şeyler var. Sporcuların aileleri biliyor. Türkiye geneli bilmiyor.
Evet.
Ve federasyonun sayfasında da öyle bir yere gizlenmiş ki web sayfasında kimsenin dikkatini çekmiyor.
Evet.
Biz bunu ön plana çıkartırsak kendi adıma çok sevineceğim ben.
Türkiye'de bir ilk olacak. Sen e, biz bunu ilk e, masaya yatırdığımızda tabii Süper Lig'i e, herkes izliyor.
Aynen.
E, Birinci Ligi herkes izliyor ama altyapıda e, buraya parmak basan ne bir program var, ne altyapıda bir e, sosyal medya platformu var. Onun için biz buraya e, İzmir için tabii biz şu anda yani vakıf olduğumuz konu İzmir olduğu için e, umarım bizimle beraber tüm illerde bu şekilde yayın yapacak e, kurumlar olur. Biz altyapıda,
Veyahut biz destek alırız oradan.
evet biz altyapıda e, basketbolun e, maçlarını, maçlarda olan sonuçları değil de maçlarda olan ekstra şeyleri, mesela hakemlerin tavırlarını, antrenörlerin oyuncuya tavırlarını, velilerin e, basketbola e, tavırlarını e, burada hep konuşacağız. Özel maçlar olduğu zaman tabii İzmir'de çok önemli maçlar var üst liglerde, altyapıda. Bunları e, masaya yatıracağız, değerlendireceğiz ve İzmir'de çok değerli antrenör arkadaşlarım, hepsi benim kardeşlerim, arkadaşlarım.
Değerlendireceğiz.
E, onları da yayına e, telefon bağlantısı gerek, gerek e, burada misafir ederek e, İzmir altyapısının nabzını da tutacağız. Buradan bu müjdeyi de vermiş olayım e, İzmir'e. E, ben e, Süper Lig, birinci Lig'den daha ziyade buranın çok fazla ilgi çekeceğini düşünüyorum.
Aynen. Çok büyük bir kitle var aslında.
Evet.
Bir eğilim de var. Özellikle İzmir bir basketbol şehri.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Ee, birçok takımımız oldu. Gidenler mesela seninle aynı dönemler oynadığımızda bir Tuborg'umuz vardı mesela, değil mi?
Tuborg vardı. Ben orada antrenörlük yaptım uzun süre.
Antrenörlük yaptın. Şimdi Tuborg'da kimsenin haberi bile yoktur.
Tabii. Tabii.
Bir Çayırlı Bahçe vardı.
Eskiden tabii.
Karşıyaka'nın altyapısını yetiştiren, Karşıyaka altyapıyı yetiştiren, Türk, Türk basketboluna birçok basketbolcu kazandıran, milli basketbolcu kazandıran İzmir'in bir potansiyeli vardı.
Tabii. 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 Altın Ordu vardı. Altın Ordu yok şu anda.
Evet.
Yani Altay vardı, İzmir Spor vardı. Göztepe şimdi biraz biraz hareketleniyor ama tabii bu bütün saydığım kulüplerin e, tekrar basketbola yatırım yapmasını ümit ediyoruz.
Keşke.
Çünkü sadece spor okulu bazlı bir e, hal aldı İzmir basketbolu.
Evet.
Türkiye geneline de yayabiliriz bunu.
Peki kolejlere gireceğiz mi?
Mutlaka. Şöyle ya birçok kolej e, bu işe aslında el attı, doğru da yapıyorlar. E, bu kolejleri tek tek tanıtacağız. Yani bu çünkü basketbola hizmet veren, basketbola yatırım yapan tüm kişi ve kuruluşlar bizim için altın değerinde.
Aynen.
E, tüm hepsini e, kolejleri, yatırım yapan, doğru yatırım yapan spor okullarını da burada misafir edeceğiz, tanıtacağız ve onların daha başarılı olması için elimizden geleni yapacağız. Bu bizim e, asli görevlerimizden bir tanesi artık.
İnşallah.
E, tabii popüler olan şeyleri de e, milli takımlarımızı.
E tabii magazin olmazsa olmaz, milli takımımız olmazsa olmaz.
Tabii onlar tabii mutlaka burada e, sporcu arkadaşlarımızı da e, misafir edeceğiz. Tabii çok fazla e, şimdi benim sağda solda konuştuğum arkadaşlarım da hepsi çok e, istekli buraya katılmak için. E, tecrübelerini e, buraya yansıtmak için çok e, istekliler. İnşallah sırayla hepsini burada misafir edeceğiz.
İnşallah. Bir de daha önce görüştüğümüz gibi işte sadece basketbolu tanımak değil, basketbol sporcuların beslenmesi, sağlık, e, Burada akademisyen abilerimiz, arkadaşlarımız, sektör içerisinde olanlar da katılacak.
Tabii. Tabii.
Yani gerçekten dolu dolu bir basketbol panoraması bizi bekliyor.
Evet.
Büyük ihtimalle sen top olacaksın yukarılarda.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> İnşallah bakalım. Ee, biz e, program bu şekilde e, sonlandıralım. Bu bir tanıtım programı zaten.
Evet.
Bu, bu şekilde sonlandıralım. Ee, haftaya pazartesi başlıyoruz, değil mi?
Evet.
Haftaya pazartesi e, ilk programımızda hepimizi e, bekliyoruz. İnteraktif bir program olacak zaten. Yani soru cevap da e, olacak.
Aynen. Aynen ben de onu deneyecektim. Ee, bizi seyredenlerin abone olmasını canı gönülden istiyorum.
Tabii.
Bir, iki, programlara katılmalarını istiyorum. Bizim de gözlemlediğimiz bir yer. Biz şimdi işin içinde olduğumuz için belli bir yere kadar görüyoruz. Bazen görse de göz görmüyor.
Evet.
Ama ailelerin çektiği çileler, sıkıntılar, sporcuların çektikleri, bunlar ailelerden de dinlersek, katılımcılardan dinlersek, bize katkı verirlerse bizim programımız daha da renklenecek.
Tabii. Evet.
Yani e, amacına ulaşmaya çalışacağız.
Evet.
Ama bu da interaktif olursa.
Bu interaktif olacak. Ee, soru cevap yapacağız. Telefon bağlantısı yapabiliriz. Yani çok istekli olan, e, ben mesela seyrettiğim altyapı maçlarında çok istekli ve çok arzulu veliler var.
Evet.
Yani bunların da dertleri ve problemleri vardır. Onları da dinlemek lazım. Yani sadece antrenörün, yöneticinin e, isteği değil, velilerin de, velinin de e, mutlaka isteği, arzusu vardır. Bunların e, hepsini bir e, potada eriteceğiz biz.
İnşallah. Bir de tabii ki e, biz yayıncı kuruluş olduğumuz için B G L Ligi'nde yayıncı kuruluşuz. Biz birçok maça da katılıyoruz, seyrediyoruz. Çekerken seyrediyoruz. E, burada eğer ki bizden böyle bir istek geldiği takdirde mikrofonlarımızı uzatabiliriz.
Tabii.
E, programlarımıza aileleri de, sporcu yakınlarını da alabiliriz. Tesisler, tesislerin durumu. Benim duyduğum kadarıyla birçok şu an okul, okulumuz salon bulamıyor.
Tabii.
Belediyelerin hiçbirisi destek vermiyor.
Evet. Bu belediyenin spor müdürleri, e, Karşıyaka Belediyesi'nin spor müdürü benim sınıf arkadaşım spor akademisinden. Ona danışabiliriz. Bunların neden bu şekilde olduğunu. E, birkaç e, müdür daha arkadaşımız, tanıdığımız. Onların hepsiyle hepsiyle konuşuruz. Çok önemli maçlarda, e, yani İzmir'in altyapısındaki çok önemli maçlarda canlı yayın bile yapma ihtimalimiz var. Bunu da tabii o olanağımız var.
Tabii ki o olanağımız da var, imkanımız da var.
Gidip canlı yayın esnasındaki bütün herkesin e, şey e, nabzını tutabiliriz. E, bunların hepsi bu programda olacak. E, herkesin desteğini bekliyoruz.
Kesinlikle. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Böyle bir fırsat sunduğunuz için bize. E, bundan sonraki pro- pazartesi ki programda herkesi bekliyoruz.
Evet, hep beraber.
Evet.